Ben şu kamerayı bir alayım. Alayım.
El feneri satın alayım. Alamıyorum, para yok. Ha, aldım.
Al fe- aldın mı?
Aldım aldım. Şu nerede onu? Dereceyi alayım. Bir babanın evini bulayım. Mekanını bulayım.
Hah, kapı.
Her seferinde unutuyorum ters açıldığını. Şurayı aç şu ışığı. Hmm, Vay. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Bu gene garajda amına. Gene yok dondurucu soğuk. Hayır diyeceğim. Gideyim öbür eşyaları alayım.
Her yerini dolandım kamerayla. Kamera yok. Dondurucu soğuk yok mu dedik?
Bu da böyle alayım. Radyasyon var abi.
Var mı? Hey,
Bunu at bu voodoo bebeğini de buraya. Figür. Fazla kaybolma.
Ben mi?
Yok voodoo bebeğine diyorum.
Ben senin için detaylı arıyorum, üst katları falan çıktım.
Ben de öbür aletleri alayım şimdi, kitabı, zımbırtıyı. Garaja atacağım.
İz bırakmıyor aga. İz yok. Ha.
Gene o zaman rahibe çıkacak amına koyayım. Ee,
Yok, ne yapayım oğlum? Baktım yok.
e, oğlum ha- o zaman hayalet yok.
O zaman bir yerde iz bırakıyor ama biz bulamıyoruz. Göremedim iz.
Aa, Voodoo bebek kaçıyor abi. Voodoo bebeği kaçış.
Açış.
Şunu hiçbiri yapacağım. Ne oluyor lan? Bunu şuraya at. Not, not defterini şuraya at. Şuraya saklanacağım ben.
Aga iz yok ki, ben ne yapayım? Al bir de sen bak. Yok yani iz. Göremedim. Değil mi?
Yok. Ananı sikim hayaleti. Aa gö Ha yokmuş lan, o şeyin içiymiş. Hayalet yukarı tırmandı Hakan abi.
Gördün ya.
He, hayaleti gördüm. İz görmedim.
Nasıl bir yaratıktı?
Ne bileyim abi, çok acayip bir şeydi. Dört bacaklı.
Da kaçıyordu. Abi kamera yok.
Vallahi ben dediğin gibi bütün evi gezdim Hakan abi. Bir tane şey bulamadım. Kapıları kapattım, arkalarına bile baktım. Yok, iz bulamadım.
Her yere baktım ben de. Her yere. Ne yapmıyor? Tahta işte zaten. Rahip Am- Aga Rahip Amort çıkıyor. Hadi gel çıklayak ya.
Abi bence buna kadını seç. Yok değilim.
<laughs> Nasıl biliyorsun o zaman?
Şimdi bak, not defteri çizim yapmıyor. Etkileşime geçmiyor. Dur. Şunu bir hiçbiri yapak. Ondan sonra o buna kodumun billboardla etkileşime girmiyor.
Buna kadını seçelim.
Sıcaklık yok. Hayır abi, iblisi seç. Sıcaklık yok. Ultra iz bırakmıyor abi. Doğru mu? Şeyle billboardla şeye geçmiyor. Etkileşime girmiyor.
I M F boş, onu boş ver. Hiçbiri zaten. Radyasyon var.
Evet. Budu kaçar.
Voodoo bebe zaten kaçıyor. Not defteriyle de etkileşime girmiyor.
Not
Sabahtan beri burada duruyor. Hiçbir şey çizmemiş, etmemiş.
İblisi mi seçtin?
Bence deneyek abi.
Sallıyoruz biraz ama. Olacak o kadar.
Ne bileyim abi, anlamadım ki amına.
Bekliyorum.
Geliyorum ben. Kap kamyona tırmanıyorum. Hadi. Hadi be oğlum. Hadi bismillah.
Ha bulduk.
Aha.
Şş. Kediyi getirdi.
Tamam ben şeyi aldım. Sen de kediyi al abi.
Alta bırakalım değil mi kedi?
Garajın oraya abi. Çünkü garajdaydı o ipne. Aa burada. yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz gidiyor. O, durdu amına koyayım. Ha. Artistik yapıyor. Oha karşımızda. Karşımızda. Kaçtı. Geliyor. Beni kovalıyor. Yakaladı beni. Kaç abi kaç. <laughs> Yakaladı beni. Beş tane bir şey toplamam lazımmış. Aa şurada. Dört tane diyor. Aa kaçıyor lan.
Dışarı kaçtım ben.
Tamam dur şu şeyleri toplayayım geliyorum. Üç oldu. İki oldu. Hmm, duvarda niye geçemiyor bu amına? Hayalet değil miyim ben şu an?
Kedi nerede la?
Kedi evin içinde kaçıyor bir yerlere abi. Ölme ha sakın.
Dayım şu anda kedi.
Aa, abi garaja doğru gidiyor iblis.
Gördüm kediyi, bir dakika kedi. Yakaladım kediyi.
Çok güzel. Benim bir tane daha bulmam lazım. Bulursam canlanıyorum. Aa burada. Aha kaçtı. Ana koyayım. Nereye gidiyor? Gel buraya. Nereye gitti lan o? Kesin yukarı çıktı gene.
Senin frekans orada öldüydün değil mi sen?
Aha da, canlandım geri. Abi ben frekansı arıyordum ya. Orada öldüm. Her şeyim gitmiş. Frekansı geri almam lazım. Ha, almışsın sen.
Kediyi bırakmamız mı lazım ya yakalamak için?
Anneneyim. Evet abi. O frekansı da yüzde yüz yapman lazım.
Kediyi bıraktım, kedi kayboldu, yakalarsın sen. Dağılıyor.
Lan kediyi niye elinden bıraktın?
Lan oğlum ne bileyim, bırakmazsan yakalayamazsın filan olayı döndü sanki. Sen bıraktı abi.
Nerede lan o ibne? Allah bilir şimdi.
Altta dolanıyor.
Onu yüzde yüz yapman lazım. Ondan sonra kediyi alıp gidecek.
Kediyi bul kediyi.
Arıyorum ben.
Buldum ben kediyi. Yakaladım.
Kediyi mi?
Evet.
Ölçebiliyor mu?
Evet. Düzledim. Tamam.
İyi tamam o zaman. Ha, tamam. Hadi kediyi şimdi arabaya yerleştireceğiz.
Of.
Aa benim can yüzde on altı, gene öleceğim ben ya. Ama alamıyorum ki.
Hoş. Tam arabaya binmiş bile. <laughs> Buranın da. Neler yükleniyor. Kedi cihaz yerleştirici.
Kedi tarafından yerleştirilen kalkanları bulundu. Tamam. Kediyi takip edip o şeyleri koyuyor ya duvarlara.
Alt kata kor herhalde.
Onları arayacağız şimdi işte. Burada yok. Aa bir tane buldum.
Var bok. Lan.
Beş tane kaldı abi. Dolaba niye saklanıyorsun lan?
Böyle bir özellik var oğlum, bilmiyorum.
Aa kedi burada. Aa bir tane de şurada var.
Ses geliyor.
Aa beni ye gene yedi.
Aa, aa öldüm. Ben bir daha dirilemiyorum. Ama şeyleri görebiliyorum. Sana söylerim yerlerini.
Ha, etkin mi bu? Şu.
Evet. Dört tane kaldı diyor. <laughs> Burada yok abi.
Alt katta yok mu?
Arıyorum şu an. Acaba harbiden görebiliyor muyum onları?
Korkutuyor.
Benim canım az dedim ama beni öldürecek dedim.
Kedi nereye yerleştirdi acaba onları ya?
Aa yok. Göremiyorum lan ben herhalde. Buralarda da hiç yok.
Alt katta bence ya.
Doğrudur abi. Ben herhalde ölmeden önce gördüklerimi göre. Abi şurada var bir tane dolabın yanında. Gel abi. Aşağı in.
İndim.
Dolap bak. Nerede? Sağ, sağına dön. Dur yavaş geri gel. Geri geri. Çok hızlı gidiyorsun abi. Sağa dön. Sağ. Arkanda arkanda. Canımın içi abi.
Ha.
Soluna gelir misin? Soluna gel. Solda sola dön şimdi. Heh.
Tamam. Çıkar.
Arıyorum şu an dur.
Ha.
Aa gel abi. Şu camın yanında var bir tane.
Bunu mu diyorsun?
Yok camın yanında. Gir abi odadan.
Camın dibinde işte.
Sol, sola. Hayır hayır. Gir o odaya.
Gir.
Dümdüz devam et abi.
Devam ediyor.
Dümdüz devam et. Devam et.
Ha.
Bak sağında. Sağında. Geçtin geçtin.
Ha şurada.
Heh.
Başka?
Arıyorum da. Burada yok. Bir tane kaldı zaten.
Bir tane bulmamız lazım yoksa ben de... Aa buldum.
Çok güzel.
Sadece
Havaletin favori bölgesi. Şey garaj abi.
öldürmezse.
Yo öldüremez artık herhalde. Çünkü kalkan var ya.
Için. Canım var.
Bir emin değilim. Emin değilim abi.
Neyi alacaktık biz?
He onu alacağım. Kırmızıyı kırmızıyı şuradaki.
Yakalıyor ya.
Abim kırmızıyı yerdeki kırmızıyı gözünü sevdim. Ha onu.
Bu burada dursun. Alayım.
Kırmızıyı al bir de tableti al tableti.
Tableti alayım. Atayım buraya. Tabletim.
Hı. Tamam. Şimdi hayaletin şeyine gideceğim. Garaja gideceğim.
Beni öldürecek ya.
Zannetmiyorum, kalkan var.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Zamanı değil.
At onu oraya. Şimdi radyoyu aç.
Varlık buraya gel.
Dur bak. Değil mi sana?
Tamam sen ama dirilebiliyorsun sen. Dur. O uçan şeyler var. Kuş gibi bir şey var uçan abi. Onları yakalayacağım. Beş tane. Görürsün zaten. Ben onlar ha.
Çok hızlılar lan. Mouse'un sol tıkıyla mı yakalıyorsun?
Koy koy. Yo, üstüne git, alıyor zaten otomatik. Nereye gidiyorum ben amına kodum. Baba kamyonun içine girdi. Git git üstüne git, üstüne yürü. Tamam, aldın onu.
Yine öldürmüyor mu beni?
Öldürüyor da ama canlanabiliyorsun. Belki o zamana kadar yapabilirsin işte. İki tane daha alman lazım. Sonra şeye geleceksin işte. Bu garaja geleceksin geri. Hı, köşeye sıkıştır onları. Güzel. Tam da yerinde. Al şimdi onun eline. Gene konuş abi.
Varlık buraya gel.
Aha.
Asilarindan kurtul ve huzuru bul.
Aa, bunlar bana saldıracak.
Kaç abi, o şeyi al şimdi. O gaz şeyini al. Onu çok saçma yapmışlar amına koyayım. Aslında oradayken alabilmen lazım onu.
Gaz borusu.
Aynen. Aa, o. Bence silahı da al abi yanına. Yakalamak için. Bir daha gelmezsin.
Feneri atmam lazım o zaman.
Ha, o sıkıntı.
O oradan çıkamaz değil mi daha?
Yok. O çıkamaz da.
Oh, ölmen çok kötü oldu ya.
Feneri al abi. O, o ip. Şimdi onun attığı şeylere bunu sıkacağım.
De dolanacağız. Kaçtı onlar.
Evet. Bence de. Güzel. Onu aldın abi. İki tane daha. Onu da aldın abi. Çok güzel. Tekrar tablet, onun yanına gidip tablete bakacaksın abi.
Bilinmeyen yaklaşan ebedi gerçeği keşfedin.
Aç. <laughs> Onlar seni yakalamasın. Kaç. Uzaklaş onlardan ha. <laughs> Sağ sol yap. Sağ sol. Onlar da sana doğru ya geliyorlar abi.
Seni. Ne oldu?
Tableti.
Yeniden dog ve bana gel.
Söyle. Gene o şeyleri yok etmen lazım.
Tabancam nerede? Gaz tabancam. Allah belanı versin.
<laughs> Tamam o gitti. Onlardan biraz uzakta durmaya çalış. Onlar da saldırıyor sana.
Göremiyorum ki uzakta durayım kardeşim. Kırm.
Ha, silah al, silah al. Tamam yakaladın hayaleti, git silah al.
Amına kodum.
Hadi ilk hayaletimiz hayırlı uğurlu olsun.
Ver şu tabancayı bana. Hayalet. İyiymiş lan oyun. Güzel.
Abi manyak bir şey bu ya.
Nereye kaçan ya?
Çok güzel yapmışlar.
Ayol nereye gidiyorsun?
Sık Hakan abi.
Şu an oyun harbiden ama uğraştırıyor.
Abi daha iyi zevk alırız bari. Öbürleri gibi kolay da olmaz.
Elimizde. İyiydi iyiydi, yakaladık. İblis hayalet. Şimdi o bize görünür değil mi orada?
Büyük ihtimal.
Alın yürü. Biz bunları ne ara yakaladık lan şu iki taneyi?
Ne bileyim. Bende hiçbiri yok biliyor musun? Ben öldüm ya.
Bak iblis bir tane diyor. Ben kadın bir tane diyor. Rahip Amort bir,
Bende hiçbiri yok. Kapalı hepsi bende.
bir sıkıntılı ya.
Hı. Bak bu bilgisayar hep yakında makında diyor. Bunlara güzel şeyler gelecek bence.
İhtimalle. Evet, bugünlük bu kadar yeter.